TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde Lenovo IdeaPad Gaming üç oyuncu bilgisayarını inceliyoruz. Lenovo'nun oyuncu bilgisayarı Gaming serisinden ama Gaming üç, onu tekrar hatırlatayım. Ama bu kadar kolay kurtulamazsınız. Bunun bir de kodu var. O kodu ben açıklamalara yazıyorum. Direkt onu yapıştırmanız lazım ararken. Çünkü çeşitleri var. Bu üst seviyesi, Gaming üç serisinin üst seviyesi. Çünkü içinde A M D Ryzen yedi beş bin sekiz yüz H var. Üstüne R T X üç bin altmış var. Bunun daha tabii Ryzen serisinin de daha düşük modelli olanı da var. Üstüne R T X üç bin altmış olmayanı var. üç bin elli gördüm. bin altı yüz elliye rastladım. Dolayısıyla bu, bu kafanız karışmasın. Bu kodla ararsanız direkt bu çıkıyor. Ve tabii işte dediğim gibi üst seviyesi. Şimdi aslında en önemli özellikleri söylemiş oldum bu arada. on beş nokta altı inç bir laptopla karşı karşıyayız. Bu aslında normal şartlar altında diyelim. E, alınabilir seviyedeki oyuncu bilgisayarı Lenovo'nun Gaming üç serisi. Burada da işte yirmi bin seviyesinde, yirmi bin T L seviyesinde bir bilgisayarla karşı karşıyayız. Bu yeni normalimiz bu oldu maalesef oyuncu bilgisayarlarında. Çünkü bazı vazgeçemediğimiz şeyler var. Mesela tabii ki G T X bin altı yüz elli ile de oyun oynarsınız. O da oyuncu bilgisayarı sınıfındadır ama şimdi R T X'e geçmek başka bir şey. Artık orada yüksek performanstan bahsediyoruz. İşte Nvidia'nın ek özelliklerinden bahsediyoruz. Dolayısıyla hatta biz konuşurken hep söylüyoruz üç bin altmış bizim alttaki limitimiz. Onun altına inmemeye çalışın diyoruz. Çünkü işte bin seksen p oyunculuğu bile olsa artık yüksek F P S istiyoruz. Çok bir şey kısmamak istiyoruz. Hele bir de işte yirmi bin lira verince bir şeyleri hala ilk günden kısmak zorunda kalmak istemezsiniz. İşte bu bilgisayar o. bin seksen p'de düzgün oyun oynamak için tasarlanmış ve her şeyi öyle. Hatta bu bilgisayarda şaşıracağınız bir şey var. Bunun ekranı çok iyi. Niye buna şaşırıyoruz? Çünkü birazcık daha ekonomi düşünülen bilgisayarlarda ekran kısılan bir şeydir. Bunda kısılmayı geçtim. Üstüne ilave edilmiş yüz altmış beş hertzlik bir monitör var. I P S, hani normalde de yüz altmış beş ve üzerinde de çıktığında fiyattan kısmanın bir yolu T N panel kullanmaktır. E, I P S panel kullanmışlar. Renkleri de iyi. S R G B'nin yüzde yüzünü karşılıyor. E, bu panel iyi. Şeyi sorabilirsiniz. Mesela yüz altmış beşi nasıl tarif ederiz? Ya da yüz kırk dördü fark etmez. altmışın üzerine. Nasıl bir hissiyat? E, bunu en iyi bilenler aslında bizim gibi eski oyuncular, yani tüplü monitör kullanmışlar. Çünkü tüpte böyle bir sorun yoktu. Yani a-, her şey anlıktı. Hiç gecikme mecikme hissetmezdiniz. E, dolayısıyla biz o zamanlar fark etmiyorduk. Çünkü bizim normalimiz oydu. Şimdi biz aslında oraya gitmeye başladık. Monitörler hızlandıkça, oradaki gecikmeler anla-, e, hız azaldıkça biz aslında C R T'deki deneyime doğru gidiyoruz. Ama şöyle bir şey var. Hani bunu kelimeyle tarif etmek zor. E, şunu söyleyebilirim. Hızlı bir panele baktığınızda yine işte hareketinizle ekranda gördüğünüz şeyin anlık olması hissiyatını güçlendiriyor diyebilirim. Bu panellerin hızlanması.
E, tabii işte, e, ghosting şu bu sorunlar da var bu panellere özel ama şu anda benim hani size ilk fark edeceğiniz şey hız algısı birincisi. Çünkü altmışın üstünde, altmış hertz'in üstünde ki bütün hızlar için söyleyebilirim. Masa üstünde bile fark ediyorsunuz. Çerçeveleri, e, sağdan sola aldığınız zaman içindeki yazılar hala okunabiliyor. O kadar keskin kalabiliyor. Çamurlaşma olmuyor. E, bir de işte her şeyin o anlık olma hissiyatı. Yani verdiğiniz komutu tak diye karşınızda görmeniz. Onu çok kuvvetlendiren bir şey. Bir de görüntünün, e, jilet gibi kalması. Bunlar fark ediliyor. yüz altmış beş hertz'de yüz kırk dört hertz'i fark eder misiniz? E, eden ediyor. Daha üstünü de ediyorlar. Artık o birazcık sizin tercihiniz. Ama tabii onun bir de F P S ile desteklenmesi lazım. E, tabii ki altmış F P S ile yüz altmış beş hertz monitör yine faydalı. O, o başka bir şey ama ideali bunların her zaman eşleşmesi. Eşleştirebilir misiniz? Şimdi orada ikiye ayrılıyor oyuncular. Birincisi grafik kalitesi sevenler, ikincisi F P S isteyenler. Onlar daha çok rekabetçiler. İşte bu monitör rekabetçileri daha çok mutlu edecek. Çünkü bunda Ryzen yedi beş bin sekiz yüz H olduğu için bunun işlemcisi çok hızlı. Eğer birazcık ekran kartını salarsanız, birazcık grafikleri düşürürseniz, ki birazcık diyorum yani çok fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Zaten yüz F P S üstündesiniz bu set, setup'la. Bunu birazcık daha işte yüz altmış beşe doğru kaydırmak için işlemciye yol vermeniz lazım. Oyunun ekran kartına takılmaması lazım. Onu sağladığınız zaman F P S miktarınız yükseliyor. O şekilde olur. Rekabetçi oyunları bir de işte bu panelle birlikte düzgün bir şekilde oynarsınız. Benim, e, o en çok oynadığım hani hız algısı nedeniyle kendim için, e, oynadığım oyun biliyorsunuz Call of Duty, hep onu oynarım. E, orada mesela yüz F P S'nin üzerinde kaldıracak bir ayar buldum ki bir şeyleri kısmadım çok fazla. D L S S'i açtım bin seksen p'ye rağmen. Kötü olmadı. Ben hani kötü olabilir diye düşünüyordum. Kötü olmadı ve gayet yüksek F P S alabildim. Daha da alırdım. Hani çünkü dediğim gibi ayarlar Ray Tracing de kapalıydı. E, ama diğer ayarlar hep yüksekteydi. Ben çok, e, şey sevmiyorum. Yani çamur gibi bir görüntü istemiyorum ya da detayların azaldığı bir görüntü istemiyorum. Dolayısıyla yüz F P S'nin üzerine çıksın yeterdi. Onu sağlayabildim. Siz yüz altmış beşe yaklaşsın dediğiniz zaman onu da sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi işlemcisi çok iyi. Hatta bence yani bunu ben kendim kursaydım şeyde düşünürdüm. beş bin yedi yüz, beş bin sekiz yüz değil de Ryzen beş serisinden bir şey olsaydı yine üç bin altmışta ikili olsalardı biraz daha ucuz olsaydı ama gözle görülür bir ucuzluk isterdim. Yine güzel bir ikili olurlardı. Şimdi bu beş bin sekiz yüz H tabii ki sekiz çekirdek on altı izlek üç nokta üç, üç nokta iki ile dört nokta dört gigahertz arasında çalışma potansiyeli var. Potansiyel diyorum her zaman çünkü kasaya göre değişiyor. E, bu benim testlerimde şöyle yansıdı. üç buçuk gigahertz ortalama bütün çekirdeklere yüklendiğim zaman, e, üç buçuk gigahertz çalışıyor.
Yani taban hızının üzerinde kaldık. Tek başına değil de birkaç çekirdeğe düştüğümüz zaman, e, tek, zaten tek bir işlemcinin çalıştığı bir şey kalmadı gibi bir şey. Orada da, e, dört gigahertz'e rahatlıkla yaklaşıyor. dört nokta dördü bulmaz. Yani bulur da anlık olarak çıkabilir ama dört gigahertz de çok iyi. Çünkü Ryzen işlemcileri zaten birazcık biliyorsunuz ısın, e, ısınma konusunda kendini serbest bırakır. Burada da öyle bir şey var. Burada da ısındığını göreceksiniz benchmarklarda. Ama hani kendisinin, yani şu laptopun üzerine FLIR testinde göreceksiniz onu da. Verdiği sıcaklık öyle sizi rahatsız edecek bir şey değil. Ama hani şeye şaşırmayın. Zaten throttle yaptı mı no diyor şeyde, e, bizim yazılımda ama, e, işlemci yine de dalgalanmaya devam ediyor. E, ama Ryzen öyle bir çalışır ki hep bulduğu anda kaçar. Hızını kökler. Masa üstünde de böyle, laptopta da böyle o huyundan vazgeçmez. Yani orada şeye, e, odaklanmayın. Bu alet, e, ısınmayı göze alıyor ve işte onun karşılığında hep, e, performansını yüksek tutmaya çalışıyor. Bu normal. Bunlar böyle çalışıyorlar. Masa üstünde dediğim gibi, laptopta da böyle. Çok yüksek performans alıyorsunuz karşılığında ki zaten in-, işte Intel'in on birinci nesline kadar, e, rekabet edemediği, e, on ikinci nesle kadar reka-, rekabet edememesinin sebeplerinden birisi de bu yüksek performanstı. Şimdi onu ancak işte on ikide, e, dengelemeye başladılar. Ama be-, şu anda Ryzen yedi beş bin sekiz yüz H genel maksat olarak, sırf oyuncu için söylemiyorum, e, alabileceğiniz en iyi işlemcilerden bir tanesi olmaya devam ediyor. Onun dışında on altı gigabayt D D R dört üç bin iki yüz iki çarpı sekiz belleği var. E, R T X üç bin altmış altı gigabayt kendi belleği de altı gigabayt, onu da söylemiştim zaten. E, o da kendini overclock ediyor. Hatta biraz onunla ilgili başka bir şey daha göstereceğim. E, beş yüz on iki megabayt M iki koymuşlar. Okuması, e, iki bin iki yüz otuz dört megabayt saniye, yazması bin yüz kırk yedi. Şimdi bu böyle benchmark'ta çıkan say-, sayı yüksek. Ama ben biliyorsunuz bir de bayılma testi yapıyorum buna. E, fenalık geçiriyor mu diye gigabaytlarca veriyi dışarıdan bağlıyorum. Type-C, e, Type-C ya da işte Type A'dan ama yüksek hızlı bağlantıdan. Bağladığım şey de S S D oluyor, harici S S D. Oradan yolluyorum dosyaları. Bakıyorum M iki bayılacak mı? Çünkü bütün, e, oradaki tampon bellek dolduğunda en nihayetinde birazcık, birazcık değil bayağı hız kaybeder. Bütün M ikiler ama, e, hepsi için geçerli. Ne kadar toparlayabiliyor ya da ne kadar az düşüyor ona bakarız. E, burada yüz megabayt saniyenin altına düştü. Dolayısıyla bunda mesela yüksek verileri transfer ederken be-, belli bir miktar sonra ciddi bir performans düşüşü göreceksiniz. E, böyle bir, e, işiniz yoksa, işiniz böyle birkaç gigabayt, on beş yirmiden bahsetmiyorum ama elli yüz gigabayt verilerden bahsediyorum. Sürekli bunları buraya yazmayacaksınız ki beş yüz on iki zaten. Bunu hissetmeyeceksiniz günlük hayatınızda. Benim benchmark sonuçları daha doğru olacak orada. E, açılmasında, kapanmasında, oyunların başlamasında hızlı olacak. Yani M ikinin hızında olacak. Beklediğiniz hızında diyelim. Ama benim gibi böyle sürekli oyun kur testler için işte ben, e, Mecburen hani bir de yer olmadığından habire siliyorum, yeni oyun yüklüyorum. E, dolayısıyla ben bunu hissettim. Yine do- yüksek dosyalar. Diyelim ki bunda bir şeyler editleyeceksiniz ama dışarıdan geliyor dosya. İşte e, videolar çekilmiş, dört K videolar. Bunlar sürekli buna aktarılacak. Orada da M ikisi dezavantajlı. Onu değiştirmek isteyeceksiniz muhtemelen ya da ilave edeceksiniz. E, içinde iki tane M iki slotu var çünkü. Oraya hızlı bir M iki takarak kurtarırsınız vaziyeti. E, ya da üstündekini güncellersiniz. Evet, onun dışında tasarım olarak bu plastik ağırlıklı bir laptop. Dediğim gibi birazcık hani aslında normal şartlarda ekonomi düşünerek tasarlanıyor bunlar. Touchpad'i güzel, kısa yolları güzel çalışıyor. Ve kısa yol demişken şuradaki üstteki F tuşlarında Windows'un kısa yolları var. Onları da e, kullanabilirsiniz. Klavye alttan aydınlatmalı ve R G B. E, işte oyuncu laptopu olduğu için ama bölümlere ayırmışlar. Onu da biraz birazdan göstereceğim. Ayarlayabiliyorsunuz. Kapatabilirsiniz ya da sabit bir ışık versin şeklinde ayarlayabilirsiniz. Çerçeveleri ince sayılır. Orada da kenarlar bayağı ince. Şu kısım, şu kabloların birleştiği kısım biraz daha kalın. Burada şöyle göstereyim size. Webcam var. Webcam'in de koruması var. Artık bunu koyuyorlar. Birçok üreticide görmeye başladık. İyi bir şey. Hepsinde olmalı. Onun dışında kendi sesi solu. Bundan çıkan ses yüksek çıkıyor. Ee, birazcık da hani hafif kalınca bir kasa, onun da etkisiyle sesini beğeneceğinizi düşünüyorum. E, fan sesi olarak bakarsam da şu an bu alet çalışıyor ve hiçbir şey duymuyorsunuz. E, böyle kalmaya devam ediyor uzun bir süre boyunca. Ancak tabii ki oyuna geçtiğinizde işler değişiyor. Ki orada da şöyle bir durum var. Şimdi şurada görüyorsunuz. Radeon Graphics. Vega var bunda aynı zamanda. Oyun oynamadığınız zaman zaten oraya geçiyor. Ekran kartını e, uyutuyor. Oyuna geçtiğiniz zaman da başlıyor. Bu durumda tabii ki se-, e, oyun esnasındaki ses, fan sesi, bunun, bunun hoparlöründen dinliyorsanız onu da bastıracak kadar yüksek çıkıyor. Sonra tabii ki tekrar sakinleşiyor oyundan çıktıktan sonra. Günlük kullanımınızda bir sıkıntı yaşatmaz size. Ama e, oyunda kulaklık ister. Wi-Fi altı var. A X e, ve e, B, Bluetooth beş sıfır var. İletişim tarafında da o var. Şu yanlarına bir hemen geçeyim. Şöyle. Şurada adaptörünü görüyorsunuz. Bu ad-, e, adaptör böyle takılıyor Lenovo'larda. Lenovo kullanıcıları bilirler. Detayda adaptörü de görürsünüz. Burada Ethernet portu bulunuyor. Şurada bir tane H D M I var ve Type-C portunu görüyorsunuz. Burada da iki tane Type A'sı var. Combo jack var. Bunda kart okuyucu koymamışlar ama hani arazi geniş aslında konulabilirmiş. Arka tarafına bir şey konulmamış. Arka tarafı dümdüz. İşte bu şekilde kalınlığını da görüyorsunuz. Tabii ki alt tarafını da şöyle göstereyim. Bu, bu şu, özellikle şu kısmı kapatacak şekilde koymayın hiçbir şekilde. Yani bir yatağın üstünde falan kullanmaya çalışanlar o zaman ya bu niye ısınıyor demeye başlarlar. Bunlar kapanmaması gerekiyor. Aynı şekilde yanları da kapanmamalı. Bunlar düzgün bir şekilde, e, hava alışverişini yaptığı sürece bir sorun yaşamazsınız.
Type-C ve U S B portları, e, U S B üç iki Gen bir. En azından Type-C Gen iki olmalıydı. H D M I'de de iki sıfır olduğunu Lenovo belirtmiş. Pil ömründen de bahsedeyim. Ekran kartının özellikle işte, e, işe yaradığında çalışması e, ve tabii ki işlemcinin de mobil işlemci olmasıyla birlikte bunda beş saat kırk iki dakikalık bir benchmark skoru elde ettik. yüz on lüks'te ekran parlaklığı biliyorsunuz hep öyledir bizde. P C Mark bunda çalıştı. Bir günlük kullanım simülasyonu ama günlük kullanımda siz mesela bunu, e, daha az kullanıyorsanız ya da bazen işte başında değilken kapatıyorsanız daha da uzun süreler alabilirsiniz. Hatta oyun dışında, tabii bu söylediklerim oyun dışında. Oyun dışındaki mesainizi bununla bitirir gidersiniz, öyle söyleyeyim. E, şarja ihtiyaç olmadan işiniz biter. Tabii ki işlemciye yük bindirdiğiniz zaman ya da ekran kartına yük bindirdiğiniz zaman bu skorları alamazsınız. Bu günlük kullanımı simülasyonu. O yüzden bu iyi bir değer. Hani bunu normal laptop olarak da kullanacaksınız. Çünkü Lenovo'nun çizgileri, hani bundaki çizgileri adı gaming olsa da, e, gayet normal laptop aslında, hiç böyle yanar döner bir tarafı yok. Bir klavyesi yanıyor. E, onun dışında, e, bu her işe gidecek bir, e, laptop. Oyuncu laptopları aynı zamanda biliyorsunuz ki, e, tabii ki iş içinde kullanılıyor. İşte video render'dan olsun, e, başka ne gerekiyorsa, performans gereken her yerde bu bilgisayarı kullanırsınız. Üstüne üç bin altmış olması sadece ya o oyun bilgisayarı oyun için, hayır, R T X üç bin altmış aynı zamanda destekli olan bütün uygulamalarda G P U'yu da kullanarak bazen işlemciden daha çok fayda sağlıyor. O yüzden, e, bu ürünü aynı zamanda oyuncu, oyuncular dışında da performans arayanlara tavsiye edebileceğiz. iki nokta yirmi beş kilo, onu da belirteyim. Yani bu kalın bir bilgisayar. E, tabii işte bu, e, üç bin altmış diyoruz, beş bin sekiz yüz H diyoruz. Bunların soğuması lazım. İşte bu da bunun içindeki tabii ki sistemler, soğutma sistemleri vesaire derken birazcık kalınlık ve ağırlık yapıyor. Windows yok bu makinede. Bana da böyle geldi. Ben kurdum. Ee, satışta da yani benim yirmi bin lira dediğim fiyatın içinde Windows yok. Kendinizi kurması şöyle, laptopta eskiden riskliydi çünkü laptopun sürücüleri ayrı olur. Bulmak lazım. Bunda ama artık Windows on bir döneminde, hatta onu da katabilirim. Kendisi bütün sürücülerini kuruyor zaten. Ama siz ekran kartı, özellikle G P U, e, ekran kartının R-, R T X üç bin altmışın sürücülerini Nvidia'dan kendiniz kurun. Hep güncel olsun. O önemli. Onun dışındaki A M D'nin Yonga sürücülerini kendiniz yine kurabilirsiniz. En azından güncel olduğuna emin olun. Bir tek şeye söyleyeceğim. Lenovo Vantage yazılımını kurmanız lazım. Çünkü her bilgisayarın, her laptopun kendine has bir yazılımı olur. Bununki de Vantage. Bunu kurun ki ayarlarına girin. Bakın mesela ben şu anda ekranda işte burada kodunu görüyorsunuz. Altta aydınlatmayı açtım. Bunlara kendiniz karar veriyorsunuz. İsterseniz bölümlü şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz bir vuruşta her şey aynı şekilde yanar. Bunlara siz karar veriyorsunuz ve hatta profilleme şansınız var. Bunlar da efektleri. Daha şöyle dalga efekti verelim. Şimdi bunlar burada gidip gelecek. Ama, e, dediğim gibi kapatma şansınız da var.
Ayar şansınız da var. İşte bakın bölge bölge görüyorsunuz. Profilleyerek bunu kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin seçiminiz. Şimdi bu işin bir tarafıydı. Şöyle device'da kendi özelliklerini görüyorsunuz. Burada her şeyi yazıyor. Zaten şu an çok bir şey yapmadığı için uyuyor sayılır. Ee, onun dışında şurada bazı ayarlar var. Ben şunu göstereceğim. Bakın performans modunu seçeceksiniz. Bu size kalmış. G P U overclocking. Kendiniz de yapabilirsiniz. Tabii işte, e, bulabilirsiniz. Burada te-, şu an tabii şeyi de unutmayın. Bunun maksimum performansında çalışabilmesi için, e, adaptörü takılı olacak. Ben şu anda pildeyim. Kendi haline de bırakabilirsiniz. İşte quiet modu var. E, mutlaka sessiz olsun da diyebilirsiniz. Ama hani şuradaki performans modunu oyun oynarken, e, kurcalayabilirsiniz. Çünkü orası en yüksek performansı veriyor. G P U overclock'u da işte orada zaten, diğerlerinde yok. Ben de test yaparken bu ayarlarda test ettim. Bunu hatırlatacaktım. Bir de işte hızlı şarj desteği, Wi-Fi güvenlik. Bu da bir test yapıyor bağladığınız zaman, e, Wi-Fi'ye. Diyor ki işte güvenlik sertifikaları, şey, güvenliği olumlu diyor. Herhalde bir şifreleri kontrol ediyor. Hangi şi-, protokolü kullandığını size onu söylüyor. Kurcalayın. Makro key ataması var şurada. E, bakabilirsiniz. İşte güç ayarları yine aynı şekilde. Burada bataryanın sağlık durumu artık onun da biliyorsunuz, e, hepsinde çıkıyor. O da burada gözüküyor. Şurada hızlı şarj özelliği var. Daha hızlı şarj oluyor ama diyor ki bir de, e, conservation mod var. O, e, bataryanın işte daha sağlıklı kalması için. Ya o ya o. Biliyorsunuz hızlı şarj pili birazcık, e, pil ömrünü birazcık kötü etkiliyor. Siz, siz karar veriyorsunuz. Burada size bırakmış Lenovo'nun nasıl olacağını. Bataryanın sıcaklığına kadar görüyorsunuz. Bu Vantage güzel bir yazılım. Arada bir sırada bakabilirsiniz. İlk kurulumda belki biraz ayar yaparsınız. Sonra, e, ihtiyacınız olmayacaktır. Burada da yine kamera ayarları, mikrofon ayarları hepsi gözüküyor. Bunları artık yapacaksınız. Ama yazılımı işte Windows kuranlar görmeyecekler. Vantage yazılımını sizin kurmanız gerekiyor. yirmi bin lira demiştim. Şu anda maalesef, e, vardığımız nokta oyuncu bilgisayarlarında yirmi bin başlangıç seviyesi gibi bir şey oldu. üç bin altmışın altına inmenizi çok tavsiye etmiyorum. Çünkü dediğim gibi orada işte performansı kaybetmeye başlıyorsunuz. Burada bile üç bin seksen, e, üç bin, bin seksen p'de üç bin altmış altmış F P S'yi veriyor. Üstünü verebilmesi için bazen bazı ayarlar lazım. Mesela D L S S bazen işe yarıyor o konuda. Yani gerekiyor. Ya da işte D L S S zaten işe yarıyor da bin seksen p'de bile açmanız gerekebilir. Onun için söyledim. Korkmayın, açabilirsiniz. E, grafik kalitesini bozmuyorsa ekstra F P S'ye itirazımız olmaz. altı gigabayt bellek yeterli bin seksen p için.
Daha altına bence inmemeniz lazım. Yani üç bin elli seçeneği de mesela, e, çok karşımıza çıkıyor ama bence üç bin altmıştan aşağı inilmemeli. Bu çok ideal bir, e, konfigürasyon olmuş. Bir tek belleği beğenmedim, depolamayı beğenmedim. Çünkü o da oyuncuda bir terabaytın altı biraz sıkıntılı. İşte dediğim gibi iki üç oyunda dolduruyorsunuz. E, o da hani tek oyun oynuyorum ben, iki oyun oynuyorum diyenler tamam ama bir de Windows içinde başka şeyler de olacak. Yarın öbür gün Office kurulacak. Başka yazılımlar kurulacak. Bu bir boş yer lazım. E, o yüzden tamam, sonradan arttırılabildiği için çok fazla da üstünde durmayacağım ama genel olarak işte on altı gigabayt RAM çok uzun süre sizi götürür. E, işlemci çoğunuz için fazla iyi. Öyle, onu da söyleyeyim. İşte dediğim gibi Ryzen beş olsun, biraz daha ucuz olsun diyebileceğimiz bir durum söz konusu. A, ekran kartı da bin seksen p oyunculuk için, e, bence başlangıç noktası ideal anlamda oyunculuk için. Bu güzel bir konfigürasyon. Tabii ki fiyatı garanti etmiyorum. E, bunu, e, araştırın. Video yayına girdiğinde ne olur ne biter artık o kontrolden çıktığı için siz bakacaksınız. Rakipleriyle de kıyaslayın. Özellikle işte konfigürasyonunu kıyaslayın. E, kendi yapısıyla ilgili bir sorunu yok ve bunun çok önemli artısı monitörü. yüz altmış beş hertz monitör güzel. E, bu F P S'yi de birazcık oyunlara ayarlayarak oraya doğru yaklaştırırsanız daha da güzel. Ekran kalitesi de güzel. Dolayısıyla bunun kendine has bir böyle bir artısı var. Onu da mutlaka değerlendirin. İyi bir oyuncu bilgisayarı sahibi olabilirsiniz bunu alırsanız. Böyleydi. Lenovo'nun IdeaPad Gaming üç bilgisayarının bize gelen konfigürasyonunu inceledik. Aşağıda kodu var. Oradan tam olarak bakabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.